Herkese merhaba, ben Zero. Sizlerle Survival on ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son yaptığımızı hatırlarsanız e, e, kaleştik. Evet ve bu da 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 da. Evet, kalemiz bitti. Gördüğünüz gibi anlamıyorum, burada sürekli yer yer yağış var. Ama artık yağış burada kesildi yağış. Abi çok iyi bir kişisiniz ya. Şimdi arkasından gizlice. Şimdi bekle. Ta, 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 ta. Bir dakika, onu titredi. Aa. Bekleyin arkadaşlar, bir dakika hemen açıyorum. Tamam, bekleyin. İsmini gördünüz zaten Block Hunter'ın. Abi. Abi. Orada mısın?
Efendim?
Videodaydım da sen kestin. Ama bir şey olmaz, devam edebilirsin.
Kalktım. Ben şimdi şey indiriyorum. sıfır nokta on iki nokta biri indiriyorum. Bir tane vardır belki. Var mı?
Ben şu an zaten onunla şu an Survival App çekiyoruz. Sen de e, konuk oldun. Bu arada bu kim diye sorarsanız Block Hunter'dan Emre. Hoş geldin Emre. <laughs> Videoda videoda ilk, e, baskı yiyebileceğimiz en iyi kişilerden biri oldu. <laughs> Emre'yi zaten çoğunuz sanıyorsunuz.
Videoda baskın yiyoruz. Aramayla birlikte baskın.
Aramaya baskın yaptın ya.
Ve e, Emre'den baskın yapan ilk insan oldum.
Ee, ee. Abi bu niye böyle? Bir şey sormayayım. Şimdi şöyle bir şey var. Ben iki tane yaptım. Daha doğrusu kale. Kale birine çok yakın. Yağış var, bir kalede yok. Ama birbirine çok yakınlar. Niye böyle biliyor musun?
Nasıl bir şey lan o?
<laughs> Bayan, galiba bayanlar değişiyor ondan dolayı. La.
Bu nasıl bir şey oğlum?
<laughs> Sen görürsün şimdi videoda. Çok ibik bir şey biliyor musun? <laughs> Çok ibik. Vallahi çok ibik ya. Domuz eti. Haram ama olsun. Acıkırsak yiyebiliriz. Yarın canı, yarın hunger varımız. Ne götünü gösteriyorsun bana? <laughs> Şu an domuz bana götünü gösteriyor.
Ne var ya senin kanallarda şey var ya çekiliş. Var bir de bana çıkıyormuş ne gülerim ya.
Zaten abi şu an çekilişe dört kişi katıldı. Zaten dört tane çekiliş önemli. Hayranlarından biri katılmadı. Onun için yani çekilişe dört kişiye sunacağım. Burada benim Lifebot hesapla Subway Surfers çalmışlar. Yok ailemi çalmışlar. Onun yerine banner yapacağım. Bir de Google profil resmi.
Hayır sıkıntı yok. Problem yok.
Belki sana intro düştü. <laughs> Intro küçük bir ihtimalle intro düştü.
Evet, bu arada e, benim doğum günüm yaklaşıyor evet arkadaşlar. E, kaç gün kalmış bakayım. E, bakamadım. Bakamadım. Bakmak istiyorum. Bakamıyorum, evet tamam. altı gün kalmış. Evet.
Altı bin.
Evet, doğum günüm başlaması altı gün kalmış. Kurban Bayramı'ndan sonra. Ama iki gün sonra okul başlıyor ve cumartesi pazar video çekebileceğim ben. Blok kadar acaba ne zaman video çekebilecek? Bütün YouTube kanalı...
Kanka ben senin videonu izliyorum. Şey, e, Mobizen senin videoda çok fena kasmıyor. Ben senin o şey Mobizen ayarını vereyim istiyorsan.
Benimki şu an ne biliyor musun? bir nokta sıfır M P F S yani var ya, megabyte P S üç yüz altmış p bak on beş F P S ayarında biliyor musun şu an?
Seninki Samsung.
Ve hala kasıyor. on F P S düşüreceğim sonunda.
Seninki telefon Samsung.
Samsung değil ve tabletten çekiyorum ben. Tablet Lite.
O zaman normal oluyor.
Buraya bu torşlandırmak falan gerekiyor.
Ben daha ayarını yapmaya çalışırım. Sana veririm belki. Yani yapmaya çalışırım da.
He. Sağ ol. Abi benimki hala hala çok. Aa! Aha, iki buçuk canım kaldı. Müthiş. Vallahi müthiş ya. Kaleden düştüm ve iki buçuk canım kaldı. Ha şimdi ya ya yaş buraya geliyor. Harika. Bir dakika, blok arasında ilerleme oluyor. Yoksa illime ateşi mi? Dı nı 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 nı. Ay. Ve arkadaşlar Emre ile biz bir seri yapıyoruz. Bence biz Zekra Faction oynayalım biliyor musun? O çok güzel bir server. Faction oynayalım. Ne dersin?
Evet.
Onun serisini birlikte çekeriz. Bu arada bir şey diyeyim mi? Facebook durdurup açmıyor ve hani mikrofonu kaydedebiliyor yani. Facebook'tan birlikte video çekebiliyorsun. Haberin olsun. An ananı. Adını. Ee, bir dakika. Meşgulüm. Şimdi arkadaşlar baskın yedim. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim.
Hakikaten Crystal X P P ya nasıl okunuyor?
Ya Classic X P'yi anladım he, onu biliyorum he. Ne oldu?
Sağ mı?
Ha onu biliyorum.
Ya ona şey yapak. Ee, Allah sonu doğru.
Onun sesini mi çekelim diyorsun?
Aynen. Orada Skywars var çekelim.
Ya ben bu bölüm hiçbir şey yapmadım. Bari şurada bir torçlandırayım da.
Aha girdim tamam. Benim server görünmedi ama.
Torçum yok mu benim? Hay lanet girsin. Of, bir de torç mu yapmak istiyorum? Abi ilk sezon var ya, sırf biliyor musun? dokuz bölüm boyunca ağaç kazdım, şu an çok rahatım biliyor musun ikinci sezonda?
Evet.
<laughs> Sırf böyle. Bu on ikinci bölüm oluyor.
Ve da da di da da Torch. Yes. Yo motherfucker. Sen surprise motherfucker'larını gördük, çok komik be. <laughs> Adam surprise motherfucker yapamadın. Aa, kapattı, dur açayım. Şöyle mi? Cevaplayamam. Galiba baskıydı. Bana mesaj gönder. Tamam. Emre kapattı. <laughs> Ben ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şunu şuraya koyayım. Olduğu kadar olmadığı kadar arkadaşlar. Ne güzel. Artık şair olmak istiyorum. Evet. Kanka e, tel bozuluyor. Kapanıp açılıyor. Ha. Aa. Bak. İşte benim taktiğim bazen bok yoluna götürebiliyor videoyu. Artık ben bence artık videonun sonuna doğru geldik diye umuyorum. Biraz uzun oldu bu video. Olsun. Bir şey olmaz. Şimdi ben, nerede benim kılıcım? Kılıcım nerede? Ha, kılıcım burada. Aa, dolar merkezi kılıçlar. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Block Hunter'la biraz görüştük, eğlendik. Ee, görüşmek üzere. Bye.